Küresel piyasalarda Avrupa endeksleri günü değer kaybıyla sonlandırırken, aşırı alım bölgesine yaklaşan Amerika hisse senedi piyasaları gün içerisinde iki tarafta da fiyatlandıktan sonra seansı karışık bir görünümle sonlandırdı. San Francisco'da konuşan Fed üyesi Lisa Cook, dezenflasyon süreci ve güçlü istihdam piyasasına işaret ederek yumuşak inişin mümkün ancak kesin olmadığını belirtti. C N B C'ye konuşan Cleveland Fed Başkanı Loretta Mester ise ekonominin ilerleyen süreçte nasıl tepki vereceğini gözlemlemeleri gerektiğini ancak bir faiz artışının daha olması gerektiğinden emin olmadığını söyledi. Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları iki yüz yirmi bin beklentisinin üzerinde iki yüz otuz bir bin olarak açıklanırken, süregelen işsizlik başvuruları ise bir milyon sekiz yüz altmış beş bine ulaşarak üst üste sekizinci hafta artış gösterdi ve son iki yılın en yüksek seviyelerine erişti. Ekim ayı sanayi üretimi verisi ise yüzde sıfır nokta dört daralma beklentisinin üzerinde yüzde sıfır nokta altı daralırken, kapasite kullanım verisi ise yüzde yetmiş dokuz nokta dört beklentisinin altında yüzde yetmiş sekiz nokta dokuz olarak açıklandı. Verilerde yaşanan düşüşün etkenlerinden biri ise motorlu taşıt ve parça üretiminde sektördeki grevlerin ardından yaşanan yüzde onluk daralma. Avrupa hisse senedi piyasaları üç günlük kazanımların ardından dünü değer kaybıyla sonlandırdı. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta otuz değer kaybederek dört bin üç yüz iki seviyesine geri çekilirken F T S E yüz yüzde bir nokta sıfır bir, C A C kırk yüzde sıfır nokta elli yedi değer kaybetti. Öte yandan DAX endeksi yüzde sıfır nokta yirmi dört değer kazandı. Euro Stoxx elli endeksinde on sektörün beşi değer kazanırken en çok değer kazanan sektörler yüzde bir nokta elli yedi ile altyapı, yüzde bir nokta yirmi dört ile sanayi ve yüzde sıfır nokta kırk ile sağlık oldu. Günün en çok değer kaybeden sektörleri ise yüzde iki nokta elli beş ile enerji, yüzde bir nokta altmış dört ile takdirsel tüketim ve yüzde sıfır nokta elli bir ile temel tüketim oldu. Amerika hisse senedi piyasaları enflasyon verilerinin beklentilerin üzerinde yavaşlaması ve Fed'in faiz artışında zirveye geldiği beklentisiyle gerçekleşen mini rally sonrasında dünü yataya yakın karışık bir görünümle tamamladı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta on iki değer kazanarak seansı dört bin beş yüz sekiz seviyesinden tamamlarken Nasdaq yüzde sıfır nokta sıfır yedi değer kazandı, Dow Jones ise günü yüzde sıfır nokta on üç geri çekilerek tamamladı. S and P beş yüz endeksinde on bir sektörün yedisi değer kazanırken günün en çok değer kazanan sektörleri yüzde sıfır nokta doksan dört ile iletişim servisleri, yüzde sıfır nokta altmış sekiz ile bilgi teknolojileri ve yüzde sıfır nokta kırk beş ile altyapı oldu. En çok değer kaybeden sektörler ise yüzde iki nokta on bir ile enerji, yüzde bir nokta yirmi ile temel tüketim ve yüzde sıfır nokta doksan bir ile takdirsel tüketim oldu. Bugün Amerika tarafında inşaat izinleriyle konut ve inşaat başlangıçları verileri takip edilecek. Avrupa tarafında ise tüfe ve cari hesap verileri, Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması ve Birleşik Krallık perakende satış verileri izlenecek. Bugün piyasalar ayrıca Chicago Fed Başkanı Austan Goolsbee ve San Francisco Fed Başkanı Mary Daly'nin konuşmalarını takip edecek. Dolar endeksi zayıflayan ekonomik görünüme işaret eden veriler sonrasında düşüş yaşadı. Ancak düşüş kalıcı olmadı ve endeks kayıplarını geri kazanarak yatay bir gün geçirdi.
Amerikan doları G on para birimlerinin çoğuna karşı değer kazandı. Salı günü beklentilerin altında gelen enflasyon verisi sonrası düşüşe geçen endeks, üç gündür yüz dört seviyesini gün içerisinde test etti ancak bu bölgede kalıcılık sağlayamadı. yüz dört kırk civarında bulunan endekste düşüşün devamı için ilk olarak yüz günlük hareketli ortalaması olan yüz dört on dokuz seviyesi önemli bir destek olarak göze çarpıyor. Euro dolar paritesi de dolar endeksine zıt bir şekilde hareketini sürdürerek volatil ancak yatay bir gün geçirdi. Gün içerisinde en çok bir sıfır seksen dokuz seviyesine yükselen parite için bir sıfır doksan önemli bir psikolojik direnç olarak göze çarpıyor. Parite için destek olarak iki yüz günlük hareketli ortalaması olan bir sıfır seksen seviyesi takip edilebilir. Asya seansını yüz elli bir otuz seviyelerinde geçiren Japon yeni, Amerika verileri ardından değer kazandı ve günün en çok değer kazanan G on para birimi oldu. Günü yüzde sıfır nokta dört civarında düşüşle tamamlayan dolar Japon yeni paritesi yüz elli bir seviyesinin altında işlem gördü. Amerikan tahvilleri zayıf ekonomik verilerle birlikte kuvvetli yükseliş yaşadı. iki yıllıklarda altı nokta beş baz puanlık geri çekilme gözlemlenirken on yıllıklar sekiz baz puan civarında geri çekildi. on yıllık getirisi yüzde dört nokta kırk beş seviyelerine düşerken ay başından bu yana yaklaşık kırk beş ila elli baz puanlık bir geri çekilme yaşandı. Getiri eğrisi boyunca kuvvetli kazançlar göze çarparken en yüksek primler orta vadede oldu. Pozitif görünüm dünya tahvil piyasalarında da gözlemlendi. Almanya ve Fransa on yıllıklarında yaklaşık beş nokta beş baz puanlık geri çekilmeler gözlemlenirken İtalya ve İspanya on yıllıkları sekiz ila dokuz baz puan geri çekildi. Türkiye Euro tahvillerinde gelişmekte olan piyasalara göre daha kuvvetli bir görünüm dikkat çekti. iki yıllıklar on bir nokta dokuz baz puan geri çekilerek yüzde yedi nokta sıfır beş seviyesine geriledi. Getiri eğrisi boyunca on baz puanın üstünde geri çekilme gözlemlenirken beş yıllık C D S iki baz puan düştü. üç yüz elli beş seviyesine gerileyen beş yıllık ülke risk primi Mart iki bin yirmi birden beri en düşük seviyelerinde işlem gördü. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.